Manşete hoş geldiniz. Fotoğraflar çok şey anlatıyor dedik. Birazdan hangi fotoğrafların neyi anlattığını ekrana düşüreceğiz. Ondan önce siyasi suikastler meselesi çok gündem, doların 9.18'i görmesi gündem ve TÜGVA çerçevesinde gelişen, ortaya çıkan ifşaatlar gündem. Bütün bunlara bakacağız. Elbette enflasyon, hayat pahalılığı, kriz, gaz krizi, enerji krizi sadece Türkiye'nin değil Avrupa'nın da mühim bir sorunu. Bütün bunların hepsine bakacağız. Yükselen enflasyon sadece Türkiye'nin değil Batı'nın da gündeminde ve bu konuda da her gün analizler, yorumlar yapılıyor. Ama elbette hiçbir şey Türkiye ölçeğinde, Türkiye ölçeklerinde değil. Bunun nedenlerine de bakacağız. Çünkü ülkelerin kendilerini tolere etme şansları var, sübvanse etme şansları var ve ülkelerdeki enflasyondaki artışlar ondalık seviyede ya da işte %1, %2 gibi artışlar. Türkiye söz konusu olduğunda ilan edilen enflasyon %20 ama sokakta, çarşıda, pazarda yaşanan enflasyon, kirada yaşanan enflasyon kimi yerde %40, kimi yerde %50, kimi yerde %80. Bütün bunların hepsine bakmaya çalışacağız ama önce siyasi suikastlerle ilgili bir iki şey söylemek istiyorum. Siyasi suikastler olacağı iddiası CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ankara temsilcileriyle yaptığı toplantıda gündeme getirdiği bir iddia. Daha sonra da farklı siyasi parti temsilcileri bunu teyit ettiler. Farklı uzmanlar da böyle bir şey olabilir, şu anda ortam bunun için son derece uygun dediler. Bunun birkaç nedeni var. Bu görüşün, bu iddianın temel bulması ve bu iddianın çokça konuşulmasının. Birincisi, Türkiye bir siyasal suikastler, siyasal cinayetler ülkesi. Elbette bütün dünyada siyasi suikastler var. Benim yaşadığım İngiltere'de Brexit'ten önce bir milletvekili öldürüldü. Ve bunun Brexit oylamasına bir etkisi oldu. Yani her ülkede var. Fakat Türkiye kadar yoğun ve Türkiye kadar kitlesel bir başka ülke var mıdır? Elbette Asya ülkelerinde veya Afrika ülkelerinde aranabilir. Kuzey Kore lideri kendi kardeşini öldürttü mesela. Rusya'ya gittiğinizde de Rusya'nın gerek Rusya içerisinde gerek Rusya dışındaki operasyonları hatıra getirin. Orta Doğu ülkelerinde benzer şeyler var. Şimdi Türkiye'ye baktığınızda Türkiye'de ya Türkiye bir faili meçhuller siyasi suikastler ülkesi, Kemal Türkler öldürüldü bu ülkede, Abdi İpekçi öldürüldü deniyor ama çok geriye gidiliyor. 40 yıldan daha uzun süreler. Benim aklım bile ermiyor. Yani hayal meyal hatırlıyorum Abdi İpekçi'nin öldürüldüğünü.
Kemal Türkler'in öldürüldüğünü hatırlamıyorum. Ama elbette arşivden bakarak okuyoruz. Daha yakın tarihe gelelim. 1993'teki faili meçhuller örnek veriliyor. Bahriye Üçok cinayeti gibi, ne bileyim Uğur Mumcu cinayeti gibi, Eşref Bitlis'in şüpheli ölümü gibi, 1993'teki faili meçhuller gibi, Sivas katliamı gibi, Başbağlar katliamı gibi, bunların hepsi siyasal suikastler ve siyasal katliamlardır. Aydınlatılmamıştır aynı zamanda. Fakat 1993'te doğan biri bugün 28 yaşında. Bunu da akıldan uzak tutmamamız lazım. AKP iktidarı veya Erdoğan yönetimi siyasal suikastleri bitirmiştir deniyor. Bu da büyük bir yalan. Necip Hablemitoğlu cinayeti aydınlatılmamıştır. Gelelim 2007 Hrant Dink cinayeti aydınlatılmamıştır. Danıştay cinayeti aydınlatılmamıştır. Daha yakın tarihe gelelim. 2015 7 Haziran 1 Kasım seçimleri arasındaki yüzlerce cinayet aydınlatılmamıştır. O kanlı sürecin başlatıldığı Ceylanpınar'da evleri basılarak şehit edilen güvenlik güçleri aydınlatılmamıştır o cinayet. Ankara katliamı aydınlatılmamıştır. Tüm boyutlarıyla. Gene münferit örnek vereyim. Tahir Elçi. Tahir Elçi'nin ölümü aydınlatılmamıştır. Diyarbakır'da güpegündüz, dört ayaklı minarenin hemen dibinde hayatını kaybetti. Hangi kurşunlarla ve ne uğruna ve neden? Arkada kimler var? Aydınlatılmadı. Yakında gördüm. Eşi hukuk fakültesini bitirmiş Türkan Elçi ve avukat olmuş, Diyarbakır Barosu'na kaydolmuş. Eşi Türkan Elçi kocasının hakkını savunmak için, kocasının davasını takip etmek için veya bir tepki olarak avukat oldu bu ülkede. Kim iktidardaydı bu kadar dönemde? Hangi birini sayayım siyasal katliamların ya da siyasal suikastlerin? Dolayısıyla bu var. Bu Türkiye'de var. Aynı darbe geçmişi gibi Türkiye'de var. Türkiye bir darbeler ülkesidir. Yakın dönemde de yaşanmıştır. Halen yaşanmaktadır ve ileride de yaşanacaktır. Bu dediğimi unutmayın. Siyasal suikastler Türkiye'de yaygın bir biçimde vardır. Katliamlar vardır. Halen yaşanmaktadır. İleride de yaşanacaktır. Bu net yani. Bu fotoğrafı çekmek için bir analist, yakın tarih uzmanı, sosyolog, siyaset bilimci falan olmaya gerek yok. Dolayısıyla böyle dönemlerde, iktidarın bir çıkış aradığı dönemde ülkede bir kaos ortamı oluşturulmak isteniyorsa başvurulacak yöntemlerden biri bu. Bir diğeri de işte mesela savaş gerekçesi. Dünkü yayında anlattım. Anayasada bile madde olarak bulunuyor. Eğer diyor Türkiye bir savaşa girerse Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimleri bir yıl öteleyebilir. Eğer mevcut koşullar devam ederse bir yıl daha öteleyebilir. Ve bunu salt çoğunlukla alıyor bu kararı. Yani Rejim Türkiye'yi bir savaşa sokarsa, baktığı kaosla veya başka iç karışıklıklarla işi halledemiyor veya siyaseten prim kazanamıyor, prim yapamıyor, nemalanamıyor. Türkiye'yi bir savaşa sokarak seçimleri erteletebilir. Bunu ayrıntılı olarak anayasayı da önünüze getirerek dünkü yayında anlatmıştım. Oraya müracaat edebilirsiniz. Fakat bu artık açık yakın bir tehlikedir ve mutlaka konuşulması, düşünülmesi gereken bir şeydir. Bugün yandaş veya hükümete yakın yazarlara veya gazetelere baktığınızda bütün köşe yazarlarının falan adeta talimat verilmişçesine bu işi sulandırmaya çalışması da o açıdan dikkat çekicidir. Çünkü iktidar rahatsız. İktidar elindeki bir argümanın yarın öbür gün başvuracağı rejim, yarın öbür gün başvuracağı bir yöntemin deşifre olmasından, deşifre edilmesinden rahatsız. Birileri öldürülecekti, birileri katledilecekti ve bu suç birilerine atılacaktı ve bununla siyaseten çıkar sağlanacaktı. Şimdi birileri bunu deşifre edince siz bunu yapamıyorsunuz. Yapsanız da üzerinize bulaşacak, yani üzerinize sıçrayacak. Bu konuyla ilgili kirli taraflar neyse. Deutsche Welle Türkçe'ye konuşmuş eski MİT Müsteşar Yardımcısı Cevat Öneş, siyasi cinayetler konusunda Kemal Kılıçdaroğlu'nun haklı olduğunu söylemiş ve seçim sürecine işaret etmiş. Diyor ki, hemen oradan onun cümleleriyle okumak istiyorum. Savcılık harekete geçti biliyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu'nun şeyiyle ilgili, iddiasıyla ilgili olarak. Cevat Öneş diyor ki, bugüne kadar niçin harekete geçilmemiştir? Benzer olaylar üzerinde niçin durulmamıştır? Öncelikle darp eylemlerine maruz kalan siyasetçiler, gazeteciler ve sanatçılar gibi olaylar üzerinde niçin önleyici tedbirler alınmamıştır sorusunu sormamız gerekiyor. Evet, Kemal Kılıçdaroğlu saldırıya uğradı, yumruklandı. Faili ne durumda? Davası ne durumda? Takip edin. Meral Akşener'in evine yürüdüler. İsmini veremeyeceğim kadar çok gazeteci, siyasetçi dövüldü, tartaklandı. Ve failleri belli olduğu halde, kameralara falan takıldığı halde emniyetin ön kapısından girdiler, arka kapısından çıktılar. Toplumun aydınlanması ve bilinçlendirilmesi bakımından zamanında yapılmış bir uyarı diyor Kemal Kılıçdaroğlu'nun uyarısına Cevat Öneş. Ve devamla böylesine linç olayına karşı yetkili kurumsal yapılar seyirci kaldı ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun linç olayını anlatıyor. Altında fotoğraf da var zaten. Yargı organı seyirci kaldı. Yargı sisteminde gelişen bu olayla ilgili süreçlerde fiili yaratanların, sorumluların, sorumlu şahsın, linç olayı içinde gözüken şahısların iktidar partisi mensupları tarafından destek alması ibret verici bir olaydı diyor. Evet.
Bu olayların savsaklandığını biliyoruz. Tüm bu olayların siyasi iktidar cenahından hatta tepe yöneticileri tarafından desteklendiğini de görebiliyoruz diyor. Ve devamla şu önemli uyarıya dikkat çekiyor. Siyasi cinayet şüphesi var. Sedat Peker'in yurt dışından attığı tweetlerle ortaya koyduğu bu konuyla bağlantılı bilgiler konusunda hiçbir araştırmanın yapılmaması ve tweetlerdeki somut veriler bize Türkiye'de siyasi cinayet olayıyla karşılaşabileceğimiz gibi somut durumu, şüpheyi ortaya çıkarıyor. Somut bir durum var, somut bir şüphe var. Bunu MİT Müsteşar Yardımcısı Cevat Öneş söylüyor. Sonunda da seçim sürecine gidilirken bir provokasyon bekliyor musunuz sorusuna şu cevabı veriyor. Beklemiyorum dersem doğru söylemem. Çünkü böylesine bir iklimde özellikle Türkiye demokrasisini engellemek isteyen unsurların böylesine olaylara tevessül etmeleri ihtimalini daima dikkate almak durumundayız, diyor Alican Uludağ'ın Deutsche Welle Türkçe'deki söyleşisini aşağı yukarı tamamını getirdim durumun önemine binaen. Evet. Şimdi geçelim. Gündemde dolar var. 9.18'i görmüş. Kur neden yükseliyor diye analiz üzerine analizler var. Gece saatlerinde Merkez Bankası'nın yöneticileri değiştirildi. Bununla ilgili de yorumlar var. Hızlıca bakalım. Reuters'a konuşan bir kaynak görevden alınan Merkez Bankası Başkan Yardımcısı ve Para Politikaları Kurulu üyelerinin Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu'nun bazı kararlarına muhalefet ettiğini söylüyor. O arada görevden alınan akademisyenler, aynı zamanda akademik titirleri de var. 5000'e yakın makalelerine 5000'e yakın atıfta bulunulmuş. Yerine gelenlere ise atıfta bulunma sayısı 150'yi geçmiyor. Yani akademik kalite anlamında belli bir kalitedeki kadro gönderilmiş, yerlerine de daha kalitesiz bir kadro getirilmiş. Akademiyi bilenler uluslararası düzeyde makalelere atıf meselesinin ne derece itibarlı, ne derece bir itibar olduğunu ve akademik kaliteyi göstermesi açısından nasıl ne derece önemli bir veri olduğunu bilirler. Atama kararı da bu. 13 Ekim gece yarısı geldi. İşte Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Semih Tümen, yine yardımcı Doktor Başkan Yardımcısı Uğur Namık Küçük alınmışlar. Para Politikası Kurulu üyesi Profesör Abdullah Yavaş alınmış. Yerlerine de Taha Çakmak'la Profesör Yusuf Tuna getirilmiş Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle. O arada Semih Tümen'in ismi Bloomberg, Financial Times gibi kaynaklarda yeni Merkez Bankası Başkanı olarak geçiyordu. Haliyle Recep Tayyip Erdoğan Kavcıoğlu'nun yanında durdu.
Yani o kişiyi attı ve hayır benim dedi Merkez Bankası Başkanıma desteğim devam ediyor. Bu fotoğrafı da Çankaya Köşkü'nde görüşme gerçekleşiyor. O görüşmenin ardından servis ettiler dün gece. Aslında fotoğraf çok şey anlatıyor. İşte asıl direkt KJ'nin direkt temas ettiği fotoğraflardan biri de bu. Fotoğraf çok şeyi anlatıyor. Bakın yüzlerdeki ifadeye. Biraz daha yaklaştırayım görün. Evet. Aslında fotoğraf çok şeyi anlatıyor. Biraz daha yaklaştırayım mı? Mevcut Merkez Bankası Başkanı ve Recep Tayyip Erdoğan. Evet. Fotoğraflar çok şey anlatıyor derken ezbere söylemedim. Eser Karakaş daha 2 ay olmadı Merkez Bankası'na eğitim CV'si süper bir iktisatçı başkan yardımcısı olarak atandı. Bu adam enflasyonu faiz yükseltiyor diyen Erdoğan'la nasıl çalışacak diye şaşırmıştım. Bu gece Erdoğan görevden aldı demiş. Durmuş Yılmaz eski Merkez Bankası Başkanı an itibariyle iktidarın en büyük ve en etkin muhalifi döviz kuru dolardır. Yokuş aşağı giden kamyonun önünde hiçbir engel kalmadı. Durmuş Yılmaz bu ve benzeri uyarıları haftalardır yapıyor. Yokuş aşağı giden kamyonun önünde hiçbir engel kalmadı. O arada işte iktidar, ki bu da en kıdemlilerinden Mehmet Barlas, sabotaj demiş, gezi kalkışması demiş, dolar gide gide 9 TL'yi buldu demiş filan. Firuze Nazlı Ergin enteresan bir yorum yapmış. Küresel gıda enerji fiyatlarındaki ralliye rağmen, birazdan bakacağız. Fed'in, Amerikan Merkez Bankası, varlık alımlarını sonlandıracağı tarihi dahi verdiği konjonktürde artık yaşananların başka açıklaması kalmadı, düşmanca yönetiliyoruz. Yıllardır söylüyorum, öteden beri takip edenler bilirler. Bir ülkenin başına o ülkeyi aşağı çekmek, o ülkeye kötülük yapmak, o ülkeyi yerin dibine batırmak, o ülkeyi çökertmek için bir ekibi getirseydiniz, bu ekibin görevi o ülkeyi iflas ettirmek, o ülkeyi bitirmek olacak. Misyonu bu olacak. Bunların verdiği zararı veremezdi. Evet. Ekonomist Atilla Yeşilada doları düşürmenin tek yolu Erdoğan'ın emekliye ayrılmasıdır diyor. Evet. Bakın fotoğraflar çok şey anlatıyor. Bunlar iki örnek getireceğim. Sosyal ağlarda paylaşılmış ve çekenlerin paylaştığı, yani hani dolaşıma giren fotoğraflar değil. Göbek salata 15.99. İşte Selpak tuvalet kağıdı 86.90. Evet.
Dün Meksika'dan gelen nohutun önce vatan etiketiyle satıldığını göstermiştim. Şu fotoğraftı. Ama bakın pirinç Vietnam'dan, mercimek Kanada'dan, mısır Macaristan'dan, mercimek de Kanada'dan geliyor. Hepsinin de zaten menşeinin neresi olduğu yazıyor. Bakın burada işte pirincin menşei Vietnam, Kanada, nohut işte Meksika, Mısır, Macaristan ve mercimek Kanada. Menşei de yazıyor ve 2021 tarihli çarşı pazardan çekilmiş fotoğraflar bunlar. Şimdi dönelim küresel krize. Almanya'da enflasyon 93 yılından bu yana ilk kez %4 seviyesinin üzerine çıktı. Ki zaten burada enflasyon her zaman vardır. Bazı ülkelerde sıfırdır. Ve o yani enflasyonun biraz daha olması için ülkeler çabalarlar hatta. Enflasyonu artırmak zordur. Hani %1-2 seviyesine getirelim en azından sağlıklı bir şekilde. Ekonominin genel dinamikleri açısından olması gereken var olan bir şeydir. Hiçbir zaman 10 sene önceki dolar, 20 sene önceki doların o günkü dolarla bugünkü doların alım gücü aynı değildir. Pound'un aynı değildir, Euro'nun aynı değildir. Şimdi bu da Guardian'dan kestim size. Amerikan Birleşik Devletler enflasyonu Amerika'da da Eylül ayı itibariyle enflasyon %5.4'ü görmüş ki bu 13 yılın en yüksek değeri. Bu da gene Guardian'dan, evet pizza lezzetli gözüküyor aşağıda ama yukarıda Birleşik Krallık enflasyonu var. Ağustos'tan Ağustos'a, Eylül rakamları henüz gelmedi belli ki. %3.2 şeye göre, bir önceki aya göre artmış. İngiltere'nin enflasyonu %3.2 ve bu son 8 yılın en yüksek enflasyonu olarak ifade ediliyor. O arada İngiltere Başbakanı Boris Johnson eşiyle beraber İspanya'da bir yerde tatilde ve orada resim yaparken görüntülenmiş. Şu anda da İngiliz gazetelerinin mühim bir malzemesi. Ülke bu tür dertlerle meşgulken bir yanda Covid, bir yanda işte tedarik zincirindeki aksamalardan yaşanan krizler, enerji fiyatlarındaki artış falan gibi, enerji faturaları artacak gibi filan telaşlar varken Boris Johnson tatil yapıyor ve resim çizerken görüntülenmiş bir tuvalle, bir tuvalin arkasında. Ve bu İngiliz Başbakanı'nın bu görüntüsü birkaç gündür İngiliz basınının da gündeminde. Ama İngiltere demişken bakın İngiltere'nin gaz aldığı ülkeleri görüyorsunuz ama ondan önce şunu söylemek istiyorum. Batı'da, özellikle Avrupa'da ciddi bir gaz krizi var. Bu gaz krizi gazda Rusya'ya bağımlı olmanın getirdiği bir sonuç.
Özellikle Covid döneminde sanayi tesisleri kapalı olduğu için doğal gaz tüketimi düştü. Fakat bu dönemde ülkeler sonrası için de gaz depolamadıkları için şimdi sanayi tesislerinin açılmaya başlamasıyla gaza ihtiyaç arttı. Ve Avrupa gazda, Avrupa, İngiltere değil, birazdan anlatacağım. Avrupa gazda %50 Rusya'ya bağımlı. Geri kalanını ise Norveç, Cezayir gibi ülkelerden tedarik ediyor. %50 gaza Rusya'ya bağımlıysanız dolayısıyla Rusya ne derse o oluyor ve Rusya'nın işte Gazprom var. Aynı şekilde anlaşma masasına oturuyorlar. Gazprom diyor ki uzun vadeli anlaşmalar yapalım. Ben de ne tedarik edeceğimi bileyim. Kimsenin başı ağrımasın. Avrupa ise ekstra gaz talebinde bulunuyor. Yani uzun vadeli anlaşmaların dışında bana diyor şu birkaç parti işte şu fiyattan gönderir misin filan. Ondan dolayı Gazprom'un da anlaşmalar dışında gaz göndermediği veya çok az gönderdiği filan ifade ediliyor. Boru hattına dönük tartışmalar falan var ama Avrupa'da şu anda doğalgaz fiyatları artıyor, artacak. Bir gaz krizi var. Eğer kış soğuk geçerse bu daha da sıkıntıya yol açacak. İngiltere örneği gerek Avrupa ülkeleri açısından gerekse diğer dünya ülkeleri açısından da önemli. Herkesin bakması gerekiyor. Türkiye açısından da. Burada İngiltere'nin doğalgazı 2020 rakamları ne miktarda nereden temin ettiği rakamları var. İngiltere gazının yaklaşık yarısını kendi imkanlarıyla sağlıyor. Geri kalan miktar, geri kalan yarısında büyük oranda Norveç'ten, çok küçük oranda %5 civarı Rusya'dan karşılıyor. Hatta Norveç'in hemen arkasından da Katar geliyor filan. Dolayısıyla gaz konusu ayrıca şu anda doğal gazda İngiltere'nin bütün depoları dolu. Gaz konusunda, enerji konusunda uzun vadeli politikalar yapmak zorundasınız. İngiltere'nin şu anki gaz durumu ideal bir noktada mı? Hayır değil. Ama neticede bu ülkede uzun vadeli planlamalar yapılıyor. Gazla ilgili de, elektrikle de ilgili. Şimdi rüzgar biraz esmeyince rüzgar enerjisine yeterince enerji elde edemiyorsunuz ve ondan dolayı da doğalgaz sizi sıkıştırabiliyor. Böyle şeyler var. Çok daha fazla detayına girmeyeceğim. Merak eden araştırır görür ama genel olarak global, hele özellikle bizim coğrafyada, Avrupa'da böyle bir kriz var. Onu kısaca özetlemiş oldum. Dönelim TÜGVA'ya. TÜGVA konusunda İsmail Saymaz bugün TÜGVA'nın A takımı 31 Mart'a kadar İstanbul Büyükşehir'de çalışıyormuş. 12 kişilik yönetim kurulundan başkan dahil 6 üyenin 31 Mart 2019'daki yerel seçime kadar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalıştığı, seçimden sonra istifa ettiği ortaya çıktı diyor. Ve bu şekilde isim isim de yazmış. Hepsi var filan. Yine Metin Cihan ki TÜGVA olayını patlatan gazetecidir. TÜGVA belgelerini gönderen kaynaktan gelen videoyu paylaşmış ve Şu anda ne kadar silinmeye veya yok edilmeye çalışılırsa çalışılsın bütün verilerin yedeklendiğini söylüyor. Aslında biraz önceki tweet'i kendisi bu tweetiyle de yalanlıyor. Yani Türgev, Ensar ve İlim Yayma Cemiyeti'nde belge temizliğin yapıldığına adım gibi eminim derken esasen hiçbir belge, bilgi kaybolmaz. Birileri mutlaka bunu yedeklemiştir, yedeğini almıştır, kopyalamıştır, bir yerde tutuyordur. Siz istediğiniz kadar temizlik yapın. Devlette de kaybolmaz. Bu böyledir. Burada bunun videosunu da yayınlamış, klasörler var. Ama enteresan bir şey, MİT alımları klasörü dikkat çekip çok konuşulur diye düşünüyorum diyor ama klasör boş diyor. Yani klasörü boşaltmışlar veya şey yapmamışlar. Yani ya klasörün içi boş ya da klasörün içindekileri birileri ortadan kaldırdı ya da şimdilik şey yapmıyor. Gündeme getirmek istemiyor. Bir Gün Gazetesi bu kez Florya, İstanbul Büyükşehir Belediyesi 15 milyon lira harcayarak yaptırdığı binaya TÜGVA çöktü. Ya bunun gibi gerçekten binlerce hadise vardır ama Erhan Başyurt çok güzel iki kelimeyle özetlemiş. Ülkeye çökmüşler. Ha bunlar ne ki diyor. Ülkeye çökmüşler. Yani bütün ülkeye çökülmüş durumda. İşte Merkez Bankası hikayesi ortada. 128 milyar dolar nerede ortada? Yani 128 milyar dolar söz konusuyken 15 milyon liralık bir bina mı? Yani şey. Yani bu devede kulak bile değil. İşte deryada damla. Evet, ülkeye çökmüşler. Bunlar ne ki? Hep aynı şeyi söylüyorum. TÜGVA pisliği evet bir iki yönü itibariyle önemlidir. İçeriden sızmalar, içeriden çöküntü, içeride güvensizlik, insanların belge bilgi toplayıp bir yerlere göndermesi falan başladı. Bu yönüyle doğru. Bir tarafıyla da artık kokular gelmeye başladı. Bu yönüyle doğru ama asıl ülkeye çökmüş durumdalar. Hemen her anlamda yani. Milyarlarca dolarlık kaynak çarçur edilmiş durumda. Artı milletin 20-30 yıllık geleceğini de ipotek altına almış durumdalar. Vergilerini vesaire. Evet. Sefer Selvi Leman'da çizmiş. İletişim Başkanı Fahrettin Altun, gençlerimiz için gece gündüz demeden çalışmaya devam edeceğiz. Biraz da biz çalışsak tek maaşa razıyız demiş. Aynen öyle. Devlette çalışanlar yok huzur hakkı yok bilmem ne. 8-10 yerden, 20 yerden, ya 50 yerden, 80 yerden geliri olan insanlar var yani. 3 ile 5 ile 10 ile çarptığınızda iş başka bir yere gidiyor yani. Evet. Çok konuşuluyor. Üzerine hiç diyecek bir şey yok ama işte benim uzmanlık alanım Avrupa demiş Tayyip Erdoğan'ın oğlu Babacım. <laughs> Avrupa diye bir şey kalmayacak vesaire. Ya ben İngiltere'de yaşıyorum. Bu sene 6. senem. Yani uzmanlık alanım İngiltere. İngiltere'yi bilirim. Şöyledir falan ya diyecek noktada değilim yani. Her gün bu ülkenin gazetelerini okuyorum. Bütün gün televizyonları önümde açık. Herkesle konuşuyorum. Olabilecek her şeyi. Geriye doğru tarihini okuyorum. Yakın tarihini okuyorum. Bu ülkede üretilen filmleri, dizileri, belgeselleri takip ediyorum. 6 yıldır böyle yani. Başka da bir şey takip etmiyorum, izlemiyorum yani.
Ama yani ne uzmanlık alanım derim ne de ben İngiltere'yi biraz bilirim falan derim yani. Herkes haddini bilecek. Yani benim uzmanlık alanım Avrupa ne demek ya? Yani gerçekten işte cehalet yani. Cehalet. Bu siyasi suikast tartışmaları ile ilgili oraya tekrar dönmeyeceğim. Başta diyeceğimi dedim. Süleyman Soylu'nun bu Hürriyet'in iç sayfasından kesip getirdim. Emniyet ve MİT'te siyasi cinayet duyumu yok lafı dikkatimi çekti. Sizin de dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama Süleyman Soylu emniyetten sorumlu. Yani emniyet ve jandarmadan sorumlu. Diyebilir ki emniyet ve jandarmada veya emniyet istihbaratta, bilmiyorum artık istihbarat şekillenmesini, durumunu. Diyebilir ki böyle bir duyum yok. Yani polise intikal etmiş, emniyete intikal etmiş, böyle bir duyum yok. MİT'te de böyle bir duyum yok diyor. MİT'i nereden biliyorsun? Süleyman Soylu, MİT, Hakan Fidan ilişkisi belli ki Milli İstihbarat'tan da Süleyman Soylu'ya bir bilgi akışı var ki Milli İstihbarat doğrudan Erdoğan'a bağlı bilinir. Zaten onu müsteşarlıktan çıkardı, şey yaptı. Ne derler? Müstakil teşkilat yaptı yani. Müstakil başkanlık yaptı. Anonim bir hesaptan getireceğim ama laf güzel, laf doğru, tweet doğru. Bu çağda zekası 5'e kadar saymaya yetecek biri biraz da şeref kırıntısı taşıyorsa, yargısız infazın, kan bağıyla suç isnadının, adam kaçırmanın, işkencenin, mala çökmenin, suç uydurmanın olduğu bir durumda başka hiçbir kritere bakmadan yapılanlara amasız fakatsız karşı durur. Evet. Durum bu. Ülkeye çökmüşler bunlar ne ki diyordu Erhan Başyurt. Aynen öyle. Fotoğraflar çok şey anlatıyor. Umarım sizin için de aydınlatıcı, sizin için de uyarıcı, sizin için de yararlanacağınız görseller olmuştur. Ekrandan akıttığım fotoğraflar. Ama fotoğraflar çok şey anlatıyor. Konulu manşetin ana fotoğrafı buydu. Bir kere daha bakalım ve bununla manşeti kapatalım. Merkez Bankası yönetilemiyor. Erdoğan doları, faizi neyse enflasyonu dizginleyemiyor ve yaptığı atamalarla soruna çözüm bulmaya çalışıyor. Ve yüzlerdeki şu ifade her şeyi ortaya koyuyor. Evet. Yüzlerdeki bu ifade her şeyi ortaya koyuyor. Neydi o şarkı sözü? Vurur yüze ifadesi. Kapatıyoruz. Bir sonraki manşette buluşmak umuduyla hoşça kalın.